Gururlu Pati'nin Orman Macerası. Güneşli bir bahar sabahıydı, ormanda huzur vardı, renkli çiçekler açmıştı. Gururlu Pati adında küçük bir ayı kızı uyanmıştı. O, ormanda yaşayan en cesur ayılardandı. Gururlu Pati, gür ormanın derinliklerine bir yolculuk yapmayı hayal ederdi. Arkadaşlarına bunu anlattı. Arkadaşları şüpheyle karşıladı bu fikri. Çok küçüksün, bu tehlikeli olabilir dediler. Ama Gururlu Pati kararlıydı. Hep birlikte başarabiliriz diye yanıtladı onlara. Küçük ayı ve arkadaşları yola çıktılar. Orman gizemli seslerle doluydu. Gururlu Pati öncülük etti. Ee, arkadaşlarının güvenini kazanmıştı. Ormanda keşfedilmemiş yerler buldular. Beraber tatlı meyveler toplayıp yediler. Yolculuk zorluydu ama Gururlu Pati vazgeçmedi. Birlikte güçlüyüz dedi cesurca. Bir dere kenarında dinlenirken kocaman bir gölge belirdi. Gururlu Pati hemen öne atıldı. Gölge bilge bir baykuştu. Baykuş ayıları gülümseyerek selamladı. Arkadaşlar rahatladı. Baykuş, cesaretiniz takdire şayan dedi. Ormanın sırlarını anlattı onlara. Gururlu Pati ve arkadaşları artık evlerine dönebilirlerdi. Görevleri başarıyla tamamlanmıştı. Ormana döndüklerinde bütün hayvanlar onları kutladı. Gururlu Pati çok mutluydu. O gece ay ışığında bütün orman onuruna şarkılar söyledi. Gururlu Pati'nin kalbi gururla doldu.